Bir insanın inançları, kimliği, hatta vicdanı tamamen yeniden yazılabilir mi? İnsan Psikolojisinin Karanlık Yüzü belgeselinin beşinci bölümü, Beyin Yıkama Teknikleri, C I A'in gizli laboratuvarlarından totaliter rejimlerin zihin kontrol operasyonlarına kadar beyin yıkama tekniklerinin karanlık sır perdesini aralıyor. Propaganda, belirsiz ceza tehdidi ve psikolojik kancalarla zihninizin nasıl ele geçirildiğini öğrenin. Kendi düşüncelerinizin efendisi olmak ve bu sinsi saldırılara karşı bilinçlenmek için bu bölümü mutlaka izleyin.